Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hilmi ve Emre'nin hayatında
6, yo 5, 7, 7, 7. bölüm, 7. bölüm.
1.
7.
sezon 7. bölümündeyiz arkadaşlar.
Evet, 1. sezon 7. bölümdeyiz. Yanımda Deniz var. Deniz bugün başka bir rol oynayacak. Biliyorsunuz ki Mete Türkiye'ye gitti.
Azra'yı, aman Azra demişim. <laughs> Azer'i vurdular.
Çağatay Bey. Evet.
Kaçtılar da güzel.
Hemen geçelim rolümüze.
Aynen. Ah, aradan bir yıl geçti be Emre.
Evet usta ya. Usta artık burada usta dememe gerek kalmadı. Patron. Veya patron da dememe kalmadı.
Hilmi de Hilmi.
Ortağız. Hilmi mi? Usta sen benden mi yaşlısın ya?
Lan ben senden bir yaş büyüğüm. Ne olmuş ki?
Tamam. Hilmi. Abi böyle de Hilmi deyince de biraz garip oluyor ya.
Hilmi abi de.
Tamam Hilmi abicim bir yaş büyük bir yaş. Sen 40, 43 yaşındasın, ben 42 yaşındayım. Var öyle.
Hı hı.
Biraz müşteri bekliyorum usta ya. Usta çok değiştik ama ya bir yılda.
Aynen, ben bayağı bir kilo aldım baksana.
Ben de zayıfladım. Yakışıklı oldum ama ha.
He.
Usta evlenmek lazım ya, evlenmek lazım. Kaç yaşımıza geldik evlenemedik.
Aynen.
Usta zaten ben de okuldan attılar. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Emre'yi okuldan attılar. Bilmiyorsunuz ama şimdi ben öğrendim. Aa, usta müşteri geldi usta. Arkadaşlar
Aynen, müşteri geldi.
dükkanımızı sattık, tamirci dükkanımızı. Yeni bir restoran açtık.
Hem hamburgerci böyle yani restoran.
Evet. Usta buradan geliyor bak. Bu müşteri de yanlış yerden gelmesin ha. Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Aha.
Yanlış yerden gelmiş.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Tamam usta. Tamam evet çıktı geldi. Evet, ne istersiniz? Hamburger var. Aramıyor.
Çırak arıyor musunuz?
Arıyoruz.
Ben de çırak olmaya gelmiştim.
Tamam ya. Usta ya Mete'nin yerine Mete 1,5 yıl oldu Mete gideli de. Bunun yerine alalım bari. Mete'nin yerine alalım.
Alalım.
Tamam gel. Geç önüne gel.
Tamam.
Adın ne?
Benim adım Burak.
Aferin. Burak'cığım. Tamam gel. Yemekler öğle yemekleri bizden.
Tamam.
Usta canı sıkılıyor ya. Usta ben bir bankadan bir para çekeyim ya. Ben telefon alacağım. Benim telefon kırıldı. Reder Blue P13 alacağım.
Ha tamam. Tamam. Tamam.
Usta sana da istersen Xiaomi, iPhone falan alabiliriz.
Yok yok kalsın.
O zaman ben gideyim kendime alayım. Usta senin arabayla mı gideyim benim arabayla mı?
Sen kendi arabanla git bence.
Tamam. Usta araban da patlamış ha.
Kilitlemekten de değil de. Bekle bir dakika usta. İçine girdim 5 dakika. Kapattım. Bir dakika.
Evet, şimdi ben burada ne yapacağım?
Sen burada
Tamam usta indim.
ne olsan? Garson ol sen burada.
Evet.
Tamam.
Oğlum sen Şahin'ini benim arabanın yerine çek gel.
Ben de aşçı olayım, ben de aşçı olayım. Sen de Emre. Emre nerede? Ha, Emre gitmiştir. Dur şu Emre'ye söyleyeyim de. Gelin.
Bir dakika şu. Lan çırak! Lan geldi. Lan şu arabanı ben gittikten sonra benim yerime çek lan.
Tamam.
Hadi.
Emre!
Ver usta.
Sen artık kasiyersin.
Ama kim arkamdaydı benim ya? Kimse yok değil mi?
Güzel de arabası var.
Sen dur ilk, sen dur ilk. Dur bak aynadan görüyorum dur.
Durun durun, ben şu arabayı bir çekeyim de.
Az daha çarpıyorduk ha. Biraz usta şoförümüz.
Şu arabamı da çekeyim de normal bir. Gençler bir dakika bir dakika.
Heh.
Hilmi, aman Hilmi demişim ya. Emre.
Evet.
Emre sen artık arabalarımızı şu tarafa park ediyoruz.
O zaman usta ben şey olmuş olurum.
Şu taraf. Şu tarafa park ediyoruz.
Tamam. Şeyi seçmedik biz ya.
Burak, Burak, Burak sen de şu tarafa park et. Hadi şu tarafa park et.
Ustacım ben senin arabanın yanına mı park edeceğim? Görmedim ama bir daha bakayım bir dakika.
Neredeydi benim araba? Ha.
Usta ben tam görmedim. Ben nereye park edeceğim usta bir göster. Usta ben seninkinin yanına mı park edeceğim? Yo yo Emre ortamızda olsun ya.
Sen git telefonu al da ben sana söyleyeyim.
Tamam. Geliyorum usta. Bir dakika usta arabayı durdurmak gerek. Heh, çalışıyor mu? Ha çalıştı usta. Hadi bay bay. Bari şekil olsun usta şurada bir kaydırarak gideyim de.
Dur bir bakayım. Bakayım kaydırabiliyor muymuş? Gitti şerif. Emre de gitti. İyi oldu Emre de. Şeye durdurayım. Hı. Müşterilerden gelen parayı da şöyle bir alayım. Şimdi çıraklara falan dağıtırım. Çıraklara falan da dağıtırım.
Şimdi evet. Burak, sen burada dur.
Ha usta.
Benim yaptığım yemekleri verirsin. Hatta dükkanı şimdi kapatsak mı, eve mi gitsek? Burak, senin evin var mı?
Var.
Var mı yok mu?
Yok.
Ha. O zaman sen de bizim eve gelirsin. Bizim evde uyuruz.
He arkadaşlar, biz size aldığımız evi göstermemiştik. Pardon ve özür dileriz.
Şimdi gösteririz.
Ah geldim be.
Roleplay'e geçelim.
Usta neredesin be?
Geldim geldim.
Nereye park edeceğim?
Emre.
He.
Dur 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 dur.
Dur bir drift çekebiliyor muyum ona bak. İyi usta, bu da fıstık gibi çekilir.
İyi.
Evet usta, nereye gideyim? Bir dakika usta, göremiyorum. He, sizinkilerin yanına gördüm.
Bizimkilerin yanına şöyle park et.
Gördüm. Park edeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben de ilk arabam Şahin'di. Burak da öyle gelmiş. Yani rol icabı Burak da öyle.
İyi. Şimdi
Bir dakika usta, ben tam park edemedim. Ben de ilk Şahin'le geldim usta, biliyor musun, hatırlar mısın?
hatırlar. Siyah mıydı beyaz mıydı bir tane Şahin gelmiş.
Arkadaşlar önceki bölümü izlemeyenler izlesinler.
İlk bölüm ilk bölüm.
İlk bölümü izlemeyenler ve izlesinler. Ben park ettim usta ya sonunda.
Tamam.
Evet, iyi dursun araba burada.
Bu arada arkadaşlar 26 aboneye ulaştık.
Evet.
Sizlere teşekkür ediyoruz.
Sizin sayenizde normalde 15'tik, 26 yola. Sizin sayenizde çok teşekkür ederiz.
Aynen.
Usta ne oldu ya, bunun evi yok muymuş?
Efendim. Aynen.
Şeyden duydum, bu telsizden. O zaman bizde kalsın.
Tamam. Arkadaşlar biz evde görüşürüz. Şimdi biz eve gideceğiz. Videoyu uzatmamak için eve gidiyoruz.
Hadi.
Ah, arabalar da böyle zar zor park ettik ama olsun. <laughs>
Ah, benim it de burada ya. İtim benim değil.
Gelin gelin gelin.
Evet, girelim evimize.
Girelim.
Hoş anamı.
Şimdi kalacağımız şimdi
Hoş. Lan ne oluyor? Lavı beni takip ediyor. Oğlum neydi?
olabilir olabilir.
Lavı yattı lan. Kalk lan.
Ya gel.
Kalk lan.
Gelsenize. Gelin.
Benim it paşa vallahi yatıyor ya.
Gelin size kalacağınız yerleri göstereyim.
Hilmi abi benim paşa yatıyor ya. Kaldırabilseydik. Nerede ya?
Gelin gelin. Gelin.
Yukarı tarafa mı?
Evet gelin.
Deniz aman Burak takılı kaldı aşağıya doğru. Ayağım battı buraya ya.
Oyunun azizeli oluyor. Az önce gitgide batıyoruz.
Yani. Evet.
Yani.
Oyunun <laughs> azizeli oluyor. Oyunun azizeli oluyor.
Bataklığa dönmüş.
Lan bu ne?
Bir dakika ben belki çıkarım zıplarsam.
Oyunun azizeli oluyor.
Aa!
Arka şimdi çocuklar.
Evet, evimiz böyle.
Şöyle burası mutfak olacak. Üst katta odalarımız olacaktı. Orada kalacaksınız.
Ustacığım ben bir oda seçerim.
Burada yemek odası işte. Yemek yiyeceğiz.
Bir dakika bir oyunun azizeli oluyor kapısı. Aa, benim odam buldum usta, benim odam bura. Usta burası boş.
Burada böyle otururuz. Televizyon izleriz.
Usta.
Hı.
Usta bura arka kapısı varmış herhalde ya bunun.
Aa ben çıkıyorum. Tamam tamam tamam.
Usta ben nereye gittim?
Ben de çıkıyorum.
Usta ben nereye gittim? Usta yok burası.
Şöyle yapacağım. Tamam tamam, oyunun azizeli yavrum.
Aa, merdivene geri geldi.
Abi çıktı.
Çıktım.
Şimdi siz şurada kalacaksınız.
Nerede ben? Ben nerede? Bana tek bir oda bulun.
Şimdi ben burada kalacağım. Veyahut da siz burada kalacaksınız.
Yukarı mı?
Şimdi gençler ben burada kalacağım.
Bir dakika usta ben de geliyorum ya.
Eskiden.
Beni bırakmayın, bekleyin ya. Benim ayaklarım batmıyor.
Tamam tamam.
Bende azizelik olmuyor nedense.
Hadi hadi çık.
Aa bende azizelik gitti.
Tamam. Tamam tamam. Şurada ben kalacağım. Burada ben kalıyorum.
He, burada mı?
Evet.
Evet kız.
Eskiden karımla ben burada yaşardım. Eski karım.
Karı neden bıraktığını öğrendim ben.
İşte burası da, burada da siz kalacaksınız. 3 kişilik yatak.
<clears throat> Usta ne diyorsun ya? Ben burada kalmam. Ben tek oda istiyorum.
Yan yana yatın oğlum. Başka yer yok.
Bana ne usta ya? Sen tek odada yatsın.
Al o zaman damda yat, damda yat. Al al gel. Damda yat.
Usta sen tek odada yatıyorsun, bize burayı bırakın.
Dur bir bak.
Ne oluyor?
Tamam ey ey tamam tamam tamam. Ben damda yatacağım. Öyle uzanırım. Zaten yaz geldi.
Dam neresi ya?
Burası.
Bir dakika usta bir bakayım.
Dur dur ben sana göstereceğim.
Merdivenlerden çık, merdivenlerden. Ev birazcık karışık.
Usta bir dakika, ben bir oda buldum.
Burada burada.
Aşağıda oda yok mu usta?
Ev birazcık karışık. Ev biraz karışık.
Aşağıda oda yok mu? Aşağıda oda yok mu?
Yok.
Abi.
Ama olabilir, bir dakika. Olabilir.
Ben baktım ya bütün ya.
Ben de bir bakın.
Şimdi ben de burada kalırım işte.
Ay ben burada mı?
Aşağıda oda varsa bilmiyorum artık. Evi tadilata soktuk.
Usta sen geri battın. Ne oldu usta? Çocuk adam olmuşsun.
Evet ben batıyorum.
Bakın.
Allah.
Usta, <laughs> usta ne yapsın?
<laughs>
Yerden bakarsın artık bana ustacığım.
Usta değildi lan, Hilmi abiydi.
Hilmi çocuk.
Allah.
Usta pardon.
Orada ne oldu ya?
Usta Murat'ın hayatına döndü bu iş.
Yani.
Neyse ben burada kalacağım işte.
Batamadan
Zorlan zor gidiyorum.
Ustacım yeter artık, atlıyorum.
Hayır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Evimiz de böyleydi.
Atlayamıyorum.
Metin canına kıyma. Metin canına kıyma.
Atlayamıyorum. Bir dakika.
ben de
Lan yeter lan.
Ben atladım, ben atladım.
Yeter.
Ben atladım. <laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
İçin yanına düştüm.
aleykümselam.
Herkes gördüğünüz üzere atlıyor.
Atladım geçti.
Atladı. Öbürü de atladı. Salak.
Atlama adam oldum.
Ya bu köpek beni.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Bay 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 bay.
Serinin devamını istiyorsanız 10 like ve abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Şeytan.
Neyse ben videoyu kapatıyorum. Psikolojim bozuldu. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bye.